Sevgili seyirciler, otel, restoran, gastronomi ve mutfak ekipmanları alanında Avrupa'nın ikinci büyük fuarı olan Hostec by TÜSİD on iki on altı Mart iki bin on dört tarihleri arasında C N R Expo Fuar Merkezi'nde düzenleniyor. Fuar katılımcıları arasında yer alan Tolkar Makine, su ve enerji tasarruflu yeni ürünleriyle ziyaretçilerin karşısına çıkıyor.
bin dokuz yüz altmış dokuz yılında İzmir Çamdibi bölgesinde küçük bir atölyede tekstil ve çamaşırhane makineleri üreterek başlayan kuruluş bugün kendi sektöründe önemli bir oyuncu konumunda.
Tolkar Makine A Ş olarak e, üretimimizi İzmir Atatürk Organize Sanayi Bölgesi'nde yer alan iki tane fabrikamızda yapmaktayız. E, bu tesislerde de teknolojinin son nimetleri olan yatırım makinelerini kullanıyoruz. E, metal işlemede lazer, punch, upkantlarımız var. E, tambur kenetleme makinelerimiz e, ve dik işlem e, C N C tezgahlarımızla beraber yaklaşık yılda ortalama üç bin beş yüz makine e, imal etmekteyiz. Tabii artan talebi karşılamak adına ilerleyen dönemlerde hem yurt içinde hem yurt dışında yeni tesisler eklemek üstünde çalışmalar da yapıyoruz. Şu an standımızda gördüğünüz bütün ürünler e, fabrikalarımızda ürettiğimiz tamamen yerli imalatlar. E, dizaynlarına kadar e, kullanılan teknolojiler bize ait, patentlerini bize ait. Amerika dahil kırk bir ülkede koruduğumuz patentler var. Özellikle yıkama makinalarımızda. Standımızda gördüğünüz bütün makineleri fabrikamızda, İzmir'deki iki fabrikamızda imal ediyoruz. İmalatımızda e, önemli noktalar tabii ki özellikle yıkama makinelerimizde Amerika dahil kırk bir ülkede korunan patentler ile müşterilerimize daha çevreci, daha ekolojik ve daha ekonomik makineler sunuyoruz. İşletme maliyetlerini yüzde elliden fazla aşağı çeken, e, çevreyi daha az kirleten makineler imal ediyoruz. E, ve bu patentler sayesinde de e, tüm dünyadaki rakiplerine göre açık ara yatırımcısını koruyan makineler yapıyoruz. Biz öncelikle doğru e, proje ve doğru makineyle gitmeye çalışıyoruz. Müşterimizin ihtiyacına göre onlarla beraber çalışıyoruz. E, çamaşırhanenin dizaynından e, çamaşırhanenin inşaatına kadar, e, daha sonra makinelerin kullanıcı eğitimlerine kadar bunları sağlıyoruz. Doğru kapasiteler, doğru ısıtma tiplerini müşterimize sunuyoruz ve bunların e, sonrasında da satış sonrası hizmetlerimizde de sektörde kendi personeli ve kendi e, maaşlı elemanıyla servis veren tek firmayız. Burada da yaklaşık on dokuz ilde kırktan fazla araç ve yüze yakın personelimizle sıfır yirmi dört saat içinde servis amaçlıyoruz ve bunu da başarıyoruz. Bu sayede de e, ciddi bir müşteri memnuniyeti yakalamış durumdayız. Pazar liderliğimizi de bu sayede e, koruyoruz.
Atatürk Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan ve son teknolojiyle üretim yapan iki fabrikası, üç yüzden fazla çalışanı ve sektörün en kaliteli tamamlayıcı ürünlerinin distribütörlüğüyle Türkiye'nin en büyük üreticisi unvanını alarak pazar lideri konumuna gelmiştir.
Satış sonrası hizmetimiz, periyodik bakımlarımız, bunları müşterimize sunup e, makinalarımızın doğru çalışmasını, müşterimizin e, tam randıman almasını sağlıyoruz makinelerden. Bunlar hem e, bahsettiğim patentlerle beraber biz e, yıkama makinalarımızla e, su kullanımını yüzde elli düşürmüş durumdayız. Bu sayede de e, kimyasal ve ısıtma enerjisi de bununla suyla beraber doğru orantılı olarak yüzde elli azalıyor. Bu sayede e, Turizm Bakanlığı'nın Çevre Dostu Yeşil Tesis Projesi'ni e, yıkama makinelerimiz ve gaz, gaz ısıtmalı kurutma ve ütülerimiz desteklemekte. Bununla ilgili tabii ki biz Ar Ge çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu, bu kapsamda da gerek Teknoloji Geliştirme Vakfı, TÜBİTAK ile e, üniversiteler ve sektör kuruluşları ile ortak çalışmalarımız devam etmekte.
Yurt içinde yer alan on altı bölgede satış ve servis müdürlükleriyle hizmet veren kuruluş, yetmiş beşten fazla ülkeye de ihracat gerçekleştiriyor.
Özellikle hastanelere yönelik olarak aynı tasarrufu sağlayacak e, ve hastane hijyenini sağlayacak, hastane enfeksiyonlarının önüne geçecek yüz otuz beş kiloluk hijyenik bariyer tip makine geliştirdik. Bunu da yaklaşık bir iki ay içinde piyasaya süreceğiz. Bu makine sayesinde bariyer içinde devrilmesi sayesinde hem kullanım kolaylığı hem de aynı tasarrufları hastane sektöründe de sağlayabileceğiz. Ee, onun dışında e, çalışmalarımız tünel tip yıkama sistemleri ve e, çok istasyonlu besleme makineleri ile ilgili de çalışmalarımız gene TÜBİTAK ve üniversitelerle beraber ortak çalışmalarımız devam etmekte. Hem yurt dışında hem yurt içinde yoğun talebi karşılamak adına imalat kapasitemizi geliştirmekle ilgili e, yatırım planlarımız var. Yeni tesisler ekleme planlarımız var. E, bunların e, bir miktar ama daha olgunlaşması lazım.